El-Gafur. Sakar bir kadın bu. Yaptığı sakarlıkların haddi var hesabı yok. Hani yürüyen facia derler ya, aynen öyle. Yemeğe tuz yerine şeker atar. Her gün mutlaka bir mutfak eşyasını kırar. Bir yerleri yakar yanlışlıkla. Senelerdir böyledir bu. Bu sakar kadının olağanüstü olgun bir kocası var. Eşinin kusurlarını örtmede gece gibidir. Bir tabak mı kırıldı? Kırılsın varsın der karısına. Senden kıymetli mi hanım? Yarın alırım ben yenisini. Bir yemeğin altı mı yandı? Olsun varsın der kocası. Zaten ben de ne zamandır şöyle seni alıp dışarıda baş başa bir yemek yiyelim diye geçiriyordum içimden. Hadi hazırlan da çıkalım. Bir halı artık kullanılamaz hale mi geldi? Dert ettiğin şeye bak der kocası. Zaten eskimişti epeyce. Yarın gider yeni bir halı bakarız. Üzülme sen. Hele kadının sakarlıklarını bilen ve bunu bir vesileyle gündeme getirip duran eşin, dostun, akrabanın yanında görmelisiniz siz adamı. Sakarlık mı? Diye başlar söze. Yok canım, abartıyorsunuz. Herkes kimi küçük talihsizlikler yaşar. Benim karımın yaşadıkları da hepimizin yaşadığı talihsizlikler kadar ne bir eksik ne bir fazla. Halbuki adam karısının sakar olduğunu bal gibi bilir. Ancak gözü kusurları değil, güzellikleri görmeye ayarlıdır. Evet, karısı çorbaya tuz yerine şeker atmıştır. Ama işte salatayı da çok güzel yapmıştır ya. Evet, bir sürü gömleğini yanlışlıkla giyilemez hale getirmiştir. Ama işte kendisine yeni gömlekler alma şansı da vermiştir böylelikle. Zaten nicedir aklındadır birkaç gömlek almak. Evet, adamın da sabrının sınırlarına geldiği anlar, durumlar, olaylar olmuştur. Bu kadar da sakarlık, bu kadar da kusur olur mu ya diyerek isyan etme noktasına gelmiştir kimi zaman. Ama her seferinde o kadar kusur kadı kızında da olur. Hem sen kusursuz musun bakalım? Hem merhametin nereye gitti, merhametin diye kendisine kızar ve isyanını bastırır. Evet, her seferinde.
İşte Yüce Rabbimiz böyledir. Kullarının günah ve kusurlarını sürekli örter. Kulunun kusuru ne kadar büyük olursa olsun, onları örter, meydana çıkarıp da sahibini rezil etmez. O yüzden Allah'ın güzel isimlerinden biri de Gafur'dur. O mağfiret sahibidir, kusurları örter ve kuluna mağfiret eder.